Herkese merhabalar arkadaşlar. Mahallenizin esnafına, Dealer's Life'a hepiniz hoş geldiniz. Hatırlarsınız en son elemanımızı hapse atmıştı bir ajan. Açar açmaz böyle bir aile buluşmasıyla karşılaştım. Yeğenimiz gene bizi tombala oynamaya çağırmış ve biz gene bunu tokatlamışız bir güzel. 5033 dolar kazanmışız. Tamirci Trip orta çağ heykelci ile olan işini tamamladı. Yeni tahmini fiyatı 144 bin dolar. Güzel. Şimdi kiralık dükkan var. Ama biz buna girmeyeceğiz. Beyin yıkayıcı iş arıyor. Bize lazım. Oo güzel. Bir dakika. Değil mi? Bizim beyin yıkayıcımızı almıştı bunlar. Aynen. Bunu da alalım o zaman. Gel kardeşim, katıl bize. Güzel. Şimdi elimizde ne tür malzemeler var? Hemen bakıyoruz. 114 bin, 144 bin, 31 bin bu tamir oluyor. Salla 405 bin, 6,5 milyon Pokemon topu varmış. Güzel. Bunu var ya 10 milyona satarsak bir sonraki yani bu bölüm belki 15 milyonluk dükkana geçeriz. Hemen bıdı bıdıyı keselim ve dükkanımızı açalım. Evet ablacığım, buyurun, hoş geldiniz. Ablacığım siz de hoş geldiniz, buyurun. Eski bir İran halısı getirdin. Hemen bakalım. Sormam lazım. Bilemedi. Abla sen bunu bana 60 bin dolara ver yeter. 74 bin, 10 bin kabul ettim, ver. Evet ablacığım. Oo, araba geldi ama sen çok açgözlüsün. Yani bunun değeri 20.500 bence de. Bakalım. Abla 20.500 ise ben sana bunu 15'ten alırım. İyi, kabul etti, güzel. Eski bir balta geldi. Kardeş. 5000 versem. Dur 5000. Oo dur. O zaman 1 milyon. Güzel. Zaten düşük verdi o fiyatı. İyi fiyatı aldığımızı düşünüyorum. Bakalım. 8600. Sormayacağım bile. Sana direkt 5000 veriyorum. Teşekkür ederiz. Baya malzeme aldık yalnız biz. Eski bir dolap geldi. Hacı biz bunu var ya, Komünist Rusya ile bağlantısı var ama senden alamayız gibime geliyor be. 50 bine ver, tamamız. İyi. Bunlar ne olmuş böyle ya? Allah Allah. Kay kay bunu bir sorayım. Sahte olduğunu düşünmüyor. 38.500. İyi ki de sormuşuz. Abla 30.000 alayım bunu senden. Biraz da biz para kazanalım ucundan. Tamam, teşekkürler. Oo, abimiz parayla gelmiş. Aç gözlü de değil. Güzel. Acı 150 bine ne dersin?
Güzel. 50 bin dolar, Allah bereket versin. Güzel para. Şimdi kiralık dükkan var. Biz bunu inşallah şu şeyi satarsak alacağız. Şimdi tamir edilmesi gereken elimizde ne var? Hemen bakalım. O tamir oluyor. Çok kötü durumda. Güzel. Sıkıntı yok. O zaman dükkanımızı açalım ve keyfimize bakalım. Hadi bakalım. Abicim hoş geldin. Buyurun. Üstünü başını temizle. Sen de hoş geldin abicim. Buyurun. Oo, kasa geldi. Hacı 10 milyon. Ne diyorsun? Hadi 1 milyon düşeyim, 9 milyon. Hop, çok bastık. 7 milyon 300 bin diyorsun en son. Vallahi iyi para ver. Hoppa, 2 milyon 800 bin iyi para. Sen aç gözlü değilsin. Sana bunu var ya. 100 bin diyorum. Alırsın sen. Teşekkürler. 50 bin dolar iyi para. Evet abicim. Abi 30 bine al git hadi. Senin olsun 30 bine. Güzel. Teşekkür ederim. Ablacım hoş geldin. Oo. Bunu istiyorsun. Abla 500 bin. Çok iyi be. Çok iyi be. Hadi bakalım. Hacı 250 bin. Oy! Paraları kes. Bunu bir sorayım. 35.500 sahte olduğunu da düşünmüyor. Tamam. Hacı 30 bin vereyim ben sana bunu. Teşekkürler. Paramız çok iyi. Aynısı geldi. Abla 3000. İşine gelirse. Tamam. Güzel. Çok iyiyiz. Şu an çok iyiyiz. Kiralık dükkan var ama bizim işimize yaramaz. Ya reklamcı iş arıyor ama reklamcıya şu an ihtiyacımız yok. Sadece kötü durumda bir şey var mı ona bakalım. Yok, her şey çok iyi. Şunu var ya satarsak şöyle 2-3 milyona iyi para elde ederiz gibime geliyor. Bir de şunu 100 bin falan. Güzel. Biz bu el inşallah yeni dükkana taşınırız. Ablacığım hoş geldin. Buyurun. Abicim siz de hoş geldiniz. Buyurun. Haydi bakalım. Abla 35 bin bunun değeri. 32 bin. Yani 1000 dolar üstüne verdiğin için satıyorum. Güle güle kullan. Teşekkürler. Evet abicim bakalım. Abi sen aç gözlüsün biraz ama 150 binden aşağı olmaz bu. 134 bin. Al git hadi, hayrını gör. Teşekkür ederim. Buyur abicim. Oo, eski bir Mario kesedi ama abi ilgilenmiyorum sıradan malzemelerle be. Bakalım abicim 5800. 6400 sahte olduğunu da düşünmüyorum. Bakalım. Hacı sen aç gözlüsün ama 5000'e ver bunu bana. Ben bunu tamir ettiririm.
Bir daha bir beyin yıkayalım. 5000. Güzel. İstediğimiz parayı aldığımıza sevindim. Evet ablacığım, sen ne istiyorsun? Abla 40.000 ver al. Hadi. Teşekkürler. İyi günler. Evet ablacığım, eski bir İran. Oo, Mitsel. Dude'un halısı. 164.000 sahte olduğunu da düşünmüyor. Çok kötü durumda. Abla 164.000 bu. Ve bilgili değilsin. 100.000. 100.000'den kapı açsam. Bir beyin yıkayalım. 125.000 desem. 140.000 desem. Yok abla, seninle anlaşamayız biz. Güle güle. Alamadık Mitsel'i. Abla 10.000 be. 10.000'e al git hadi. Teşekkür ederim. İyi günler. Eski bir top. 37.500. Bakalım. Abla 30.000. Bunun değeri 30.000. Teşekkür ederiz. İyi günler. Abicim siz ne almaya geldiniz bunu? Abi 100.000. Hiç uğraştırma. Bunun fiyatı 100.000. Güle güle. Hiç uğraşamam seninle. Eski bir katana geldi. Oo, bana böyle gel. Sormam lazım. 890.000 ve sahte olduğunu düşünmüyor. Hacı sen aç gözlüsün, bilgili değilsin. 800.000'e ne dersin bunu? Anlaştık. Güzel. 800.000'e aldığımıza sevindim arkadaşlar açıkçası. Onu söyleyeyim. Evet. Tamirci Sergi desen eski kılıç ile olan işini bitirdi. Yeni tahmini fiyatı 10.800. Güzel. İndirim vakti. Alışveriş çılgınlığı başladı. Önümüzdeki hafta boyunca dükkanların müşterilerle dolup taşmasını bekleyebilirsin. Bundan sonraki 7 gün %50 daha fazla müşteri gelecek. Güzel. Kiralık dükkan 100.000 işimiz yok. Açık arttırmadan al. Alalım. Katıl. 2 tane eşya var. İlk bununla başlayalım. 90 binlik eşya iyidir. Yeter ki istediğimiz tekliflerde kalsınlar böyle. 70, 80 bine kadar yolu var arkadaşlar. 81 bin son. Verecek olan varsa versin. Ben vermiyorum. Bitti. Güle güle kullan Paris Pink. Çok verdi. Buna da en fazla 45 bin falan arkadaşlar. Daha fazla çıkmam. Hadi 46.500 vereyim. Daha da çıkmaya gerek yok. Yok kardeşim, ben vermiyorum. Verecek olan varsa versin. Güle güle kullan Stephen Stone.
Güle güle kullan kardeşim, yok. Hemen dükkanımızı açmadan önce bir bakalım elimizdeki kötü malzemeler neler. Bak bunlar var çok kötü. Yani bir tamir ettirsek 5220. Boş yere yatacağına işe yarasın tamircilerimiz. Abicim hoş geldiniz, buyurun. Abicim siz de hoş geldiniz, buyurun. Ne geldi? Kılıç tahta heykeli. Hacı, hadi seni çok kırmayacağım, 60.000. Teşekkürler, iyi günler. Evet abicim, siz ne istiyordunuz bunu? Abi 12.500'e ne dersin? Teşekkürler, iyi günler. Bakalım ablacığım. Oo, bir dakika. 220.000 sahte olduğunu da düşünmüyorum. Güzel. Ne diyor? 1766 yılında da üretilmiş desenli eski tüfek. Altın koleksiyon çağı ile bağlantısı var. Eski sahibi Sir Anna Williams. Hacı 235 binmiş bu. 220 bin diyor. 175 bin verilir yani. Tamam. Teşekkür ederim. Ablacığım hemen bakalım. Abla ne diyorsun? Bence 7500 dersin sen buna. Teşekkür ederiz ablacığım. İyi günler diliyorum. Evet abicim sen. Oo, sen buna 100.000 ver. Direkt 100.000 ver. Yani anlaşırız. Anlaşmamaya ne var? Eski bir heykelcik geldi. 122.000 sahte olduğunu da düşünmüyorum. Abla hiç yormayacağım, 100.000'e bırak bunu bize. Güle güle, uğraşamam. Aç gözlüsün çünkü. Oo. Bunu sormam lazım. Hacı 6,5 diyorsun. Aç gözlüsün, bilgilisin. 5 milyondan kapı açarım. Güzel. 5 milyonu aldığımıza sevindim ben bunu. Bunu bir satarsak iyi bir fiyata. Abla 40 dedin. Ben de sana bunu 42 bine satayım hadi. Bence de süper. İyi günler. 45'e bile satardık da elimizde patlamasın diye sattım. Güzel. 69 bin. Hacı 75 verdin. Çok güzel. 85 diyorum o zaman. Çok güzel. Teşekkürler. Hemen ablamız çantayla gelmiş. Bunu istiyorsun. Abla 1 milyon. Hiç uğraşma. 1 milyonu al git. Teşekkür ederim. İyi günler. 200 bin dolar iyi para. Bir araba getirdin. Abi 30 bin dolara alırım. Araba diye. Çok kırmıyorum bak. Ha, şöyle gel. Ablacığım siz parayla gelmişsiniz. Size bunu 100 binden aşağı vermem. Kesinlikle.
Teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. 9 milyon 750 bin dolarımız var. Kiralık dükkan 3 milyon lazım değil. Ne yapalım? Dükkanımızı açmadan önce gene bir kontrolümüzü yapalım. Çok kötü durumda olan bir şey var mı? Yok. Şunu ve bakayım şunu elden çıkarırsak zaten büyük ihtimalle yeni dükkanı alırız. Evet ablacığım hoş geldiniz. Buyurun. Konuşamadım. Ablacığım siz de hoş geldiniz. Buyurun. Oo, kasa geldi. Bunu istiyorsun. Abla sen ne diyorsun ya? 2 milyon 250 bin diyorum ben de. Hadi bakalım. Uhu, süper. 1 milyon 250 bin. Çok iyi para. Bu da aç gözlü değil. Abla sana da bu 50 bin. Hadi bakalım. Güzel. İyi paralar geldi. Eski bir oy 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 205 bin sahte olduğunu da düşünmüyor. Abla ne diyorsun sen? Ben senden bunu var ya 120 bine alırım. Güzel. Çok iyi parayı aldık. 47 bin sahte olduğunu da düşünmüyor. Bilerek sordum. 40 bin dolara alırım kardeş. Güzel. Ablacım siz Batman getirdiniz. Bunu da sormam lazım çünkü sahte çıkabiliyor 100 bin. Güzel. Hemen. Ablacım 75 bine ne dersin? Sen aç gözlüsen. 98 bin. Güle güle. Bakalım. Kardeş. 15 bin ne dersin? Bence de süper. Güle güle. Ablacım siz ne getirdiniz? Eski bir fırın. Abla hiç uğraşma. 12 bin vereyim. 17.600 diyorsun. Ver ya, biz onu tamir ettiririz. Ver. Bu ne? Eski bir yüzük geldi. Oo, bunu sormam lazım abla. 104 bin sahte olduğunu da düşünmüyor. Güzel. Abla 75 bine ne dersin sen bunu? Sen aç gözlüsün, biraz zor anlaşırız. Yok abla, güle güle. Hemen bakıyoruz. Abla sormamız lazım. Sahte olduğunu düşünmüyor. Çok güzel. İyi fiyattan açtın. 75 bine alalım ablacığım bunu. Teşekkür ederim. İyi günler. Abla eski bir Mario kaseti nadirmiş. Sırf Mario kaseti diye 500'ü vereyim ben sana. 560 ver. Yarı fiyatını aldık zaten. Güzel. Abicim 50 bin. Aç gözlüsün bir de. Bence de kabul etmelisin. Güle güle. Ablamız kasayla geldi. Oo, güzel. Güzel. 8 milyon ablacığım. Bak çok da çıkmıyorum. Aslında sana var ya bunu. Hadi 8 milyon iyi ya. Anlaştık. Güzel. Oo, 19 milyona ulaştık.
Ben bu dükkana geçmem. 15 milyonluk dükkan, 25 milyonluk dükkan gelirse kesinlikle geçiyorum. Bunu da söyleyeyim. Hemen tamir edilecek bir şeyimiz var mı? Olması lazım. Şu var. Bu var. Başka? Bir de bu var. Şimdi ilk önce yani bunu bir tamir ettir. İşe başla. Fazla para tuttu. Başka da tamir ettirecek bir şeyimiz kalmadı. 2 gün bu sürüyor. İnşallah elimizden çıkmazsa ederiz. Hemen 6. günde başlayalım. Abicim hoş geldin. Buyurun. Abicim siz de hoş geldiniz. Buyurun. Eski bir bronz heykel geldi. Abi hiç uğraşma, 50.000. Sahte mahte güle güle. Direkt 62.000 dediğin zaman uğraşamam seninle. Hacı 1500'e senin olabilir bu. Ne dersin? Güle güle kullan. Mario kaseti benden sana şey oldu, jest oldu diyelim. Abla 45.000 be. Yani değerini verdiğin için al hadi. Elimde kalmasın. Fazla malzemeler var. Abla biz bunu tamir ettirecektik ama sana 60.000'den kapıyı açayım. Sen aç gözlüsün. Güle güle. Uğraşamam senin gibilerle. Bakalım. Abla 5000'e verirsen ver. Vermiyorsan yol orada. Hadi güle güle. Hadi güle güle. Hiç uğraşamam böyle. Aç gözlü bak. Bencil. Kardeş 70.000. Hadi bakalım. Almalısın yani. Zaten değeri 68.000. Kardeş sen de 25.000 ver buna. Belli ki anlaşamayacağız. Gideyim bari. Güle güle. Yani taviz vermiyorum. Kardeşim. Ha, böyle tekliflerle gelirsen 25.000 derim bunu sana. En azından 7500 de bize kalır. Güzel. Evet ablacığım, siz ne istiyorsunuz bunu? Abla. Gel bunu 65'e bağlayalım. Hadi çok çıkmayayım sana. 62.000. Kabul ettim hadi. Güle güle kullan. Ablacığım siz ne istiyorsunuz? Oo, bu tüfeği alman için bir kere 300.000 ödemen lazım. Bak. Teşekkür ederim. İyi günler. 20 milyon oldu arkadaşlar. Daha ne olsun? Bakıyoruz. Alco Baça Manastırı hediyeliği. Bunu bir sormam lazım. 29.500 sahte olduğunu düşünmüyorum. Hemen bakalım. Abi. Uğraştırma beni. 20.000'e bırak bunu bize. Hadi. Güle güle. Teşekkür ederiz. Evet ablacığım. Hemen bakıyorum. 19.600 değeri var. Abla 22.000'e senin olsun. Ah.
Teşekkür ederim, iyi günler. Ve hafta kapanıyor. Son haftaya geliyoruz. Okul gezisi. Büyük bir sevimli ama gürültücü çocuk grubu şehirdeki en dürüst dükkanda harika bir okul gezisi için senin dükkanına geldi. Öğretmenler onlar alışveriş yaparken çocukları eğlendir diye sana para ödedi. 14.000 dolar kazandın. Teşekkür ederim. Kiralık dükkan. 800.000 lazım değil. 25 milyon. Hadi be! 5 milyonla kaçırdık bu dükkanı. Yapacak bir şey yok. Depodan açık arttırmaya katılmıyorum. Şimdi elimizde tamir ettirilecek bir şey var mı? Yok. Bekleyeceğiz. 205 bine bu var. Biz Mitsel'i sattık mı? Oo güzel. O zaman dükkanımızı açalım. Bakalım keyfimize. Ablacığım hoş geldin. Buyurun. Ablacığım siz de hoş geldiniz. Buyurun. Hemen bakıyoruz. Abla 33.500. Bunu sormuyorum bile bak. 25.000'e bırakır mısın? Teşekkür ederiz. İyi günler. Ablacığım siz ne getirdiniz? 10.600. Abla 7.500. Bak benim de 2.500 dolar kazanmam lazım. Teşekkür ediyorum. İyi günler dilerim. Ablacığım siz de kitap getirmişsiniz. 255.000. Hemen bakalım. Sahte olduğunu düşünmüyorum. 270.000. Abla 200.000 versem çok mu az düşer? Teşekkür ederiz. İyi günler. Evet. Bir kitap daha geldi. Bunu sormam lazım. Hacı 245.000 demişsin. Sen biraz aç gözlüsün. 175'e bırak bunu bize. Teşekkür ederim. İyi günler. Evet. Yani bunu 5000'e alırım. Süper. Bence de güle güle. Abla, abicim. O altın klozet getirmişsin. Vay be. Bayağı koleksiyon klozeti gelmiş. Sormam lazım. 310.000. Bayağı altın sıçıyormuş yani <laughs> bunlar, öyle söyleyeyim. Altına şey yapıyorlarmış. 255.000. Hacı sana 200.000 vereyim. Uğraştırma bizi. Hop. Güzel. Güzel. Evet. Eski bir katana geldi. 50.000 dolar kardeşim. İşine gelirse. Güzel, 62.000 ver ya, ver ver. 62.000 iyi. Abla dişini yaptır. Bana malzeme getirdiysen sen dişini yaptıracaksın belli ki. Abla 50.000. Bunun fiyatı öyle geçen o işleri. Bence de güle güle yani. Evet, eski bir Londra şeyi geldi. Saat kulesi. Bakalım. Abla yani 3500. Teşekkür ederiz. İyi günler. Abicim sen ne getirdin ya? 1872 yılında üretilmiş Laura Müzesi hediyeli, Soğuk Savaş sonrası Birleşik Devletler ile balansı var. Pablo Parnasso imzalıymış. Sahte olduğunu düşünmüyormuş. 99 binmiş. Abicim 75 bine ne dersin?
İstemiyorum, güle güle. Bakalım abicim. Bunu sormam lazım. 57.000 sahte olduğunu düşünmüyorum. Hemen bakalım. Yani 57.000 olan şeyi sana 45.000. Benim de para kazanmam gerekiyor sonuçta. Teşekkür ediyorum. Güle güle. Abicim hemen bakalım. Oo, bunu sormamız lazım. Çıkartamadı. 780.000. 99 yılında üretilmiş Pundam aksiyon figürü. George B. Sto imzalı. Hacı 780 ise 500 bine ne dersin buna? Hop, beyin yıka dur. 560 bin diyelim bari. Güzel. 560 bini aldık. Güzel parayı aldık. Hafta bitti. Tamirci Trip eski altın küpeyle olan işini bitirdi. Tamamdır. Şimdi iki tane dükkan var. Biri 15 binlik, diğeri 1,5 milyonluk. Belli ki bu bölümde de bir şey yapamadık. Arkadaşlar şimdilik benden bu kadar olsun. Umarım keyif almışsınızdır. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.